Çankaya Köşkü de bugün sürpriz bir zirveye ev sahipliği yapacak. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Başbakan Erdoğan ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Işık Koşaner'le bir araya gelecek. Gül, Perşembe günleri haftalık olan görüşmeler çerçevesinde Başbakan Erdoğan ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Koşaner'le ayrı ayrı görüşüyordu. Ancak bu hafta sürpriz bir kararla görüşmenin zirve şeklinde yapılmasına karar verildi. Zirvede bir dört Ağustos tarihleri arasında yapılacak Yüksek Askeri Şura toplantısıyla ilgili genel bir değerlendirme yapılacak. Balyoz ve Ergenekon soruşturmaları çerçevesinde halen tutuklu bulunan kırk iki general ve amiralle ilgili terfi ve emeklilik dosyaları Şura'nın önündeki en önemli kriz olarak duruyor. Orgeneral Bilgin Balanlı'nın tutuklanmasının ardından Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na kimin atanacağı da belirsiz. otuz Ağustos tarihi itibariyle emekliye ayrılacak olan Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Aksay'ın görev süresinin uzatılması gündemde. Zirvede özellikle Aksay'ın süresinin bir yıl uzatılmasına dönük uzlaşı aranacağı belirtiliyor. Toplantıda son günlerde meydana gelen terör olayları da değerlendirilecek. Bu terör olaylarından bir tanesini daha e, aktaralım. Tunceli'de aldığımız bilgiye göre iki işçi terör örgütü tarafından kaçırıldı. Bununla ilgili de ayrıntıları önümüzdeki saatlerde aktaracağız. Kıdem tazminatı kaldırılıyor. altmış birinci Hükümet Programı'nın işsizlikle mücadeleye ayrılan bölümünde kıdem tazminatının kaldırılacağı ve yerine bir fon kurulacağı ilan edildi.
Başbakan Erdoğan'ın açıkladığı yeni programa göre hükümet iktidar döneminde kıdem tazminatını kaldırmaya kararlı. altmış birinci Hükümet Programı'nın işsizlikle mücadeleye ayrılan bölümünde kıdem tazminatının kaldırılacağı ve yerine bir fon kurulacağı ilan edildi. Programda işçilerin büyük çoğunluğunun alamadığı, işletmelerin üzerinde ödeme baskısı oluşturan, çalışma hayatının en önemli soru alanlarının başında gelen kıdem tazminatı sorunu, kazanılmış hakları koruyan ve bütün işçilerin kıdem tazminatı garanti altına alan bir fon oluşturularak çözülecek denildi. altmış birinci Hükümet Programı'nda esnek çalışma modellerinin hayata geçirileceği açık şekilde ifade edildi. Bu kapsamda geçtiğimiz yıllarda sık sık gündeme gelen ve gördüğü tepki nedeniyle yasalaşmayan, en sonda torba yasadan çıkarılan esnek çalışma düzenlemelerinin bu kez hayata geçirileceği anlaşılıyor. Hükümet part-time işçi, evden çalışma, çağrı üzerine çalışma gibi işçi kesiminin büyük tepki gösterdiği çalışma modellerinin yasalara konulmasında kararlı olduğunu da ifade etmiş oldu.
Çalışma Bakanı Ömer Dinçer, geçtiğimiz hafta görevini Faruk Çelik'e devretmeden kısa süre önce aynı konuda bir açıklama yapmış ve esnek çalışma yasasının önemine değinmişti. Yasa tasarısının yarım zamanlı veya kısa süreli işlerde veya evden çalışanların özellikle kadın ve gençlerin yararına olduğunu belirten Dinçer, tüm taraflardan destek istemişti.
E,
Yasanın hayata geçmesiyle birlikte işverenler kıdem tazminatı yerine kurulacak fona her ay personel başına belli bir yüzde oranında prim ödeyecek. İşten çıkarılan çalışan tazminatını patronu yerine bu fondan alacak. Fon devlet güvencesinde olacak. Hükümet part-time işçi, evden çalışma, çağrı üzerine çalışma gibi işçi kesiminin tepki gösterdiği çalışma modellerini de hayata geçirecek.
Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker hububat alım fiyatlarını açıkladı. Protein oranı yüzde on iki olan Anadolu kırmızısı sert ekmeklik buğday için ton başına Temmuz ve Ağustos aylarında altı yüz beş lira ödenecek. Bakan Eker buğdayda protein oranı arttıkça müdahale alım fiyatının da artacağını söyledi.
Temmuz-Ağustos ayında müdahale alım fiyatımız yüzde on bir buçuk on iki protein içeren buğday için altı yüz beş lira, Eylül ayında altı yüz on lira, Ekim ayında altı yüz on beş lira, Kasım ayında altı yüz yirmi T L olarak belirlenmiştir. Tabii bu yıl ilk kez uygulamaya konulan proteine dayalı alım sistemiyle yüksek protein içeren kaliteli buğdaylara daha yüksek fiyat verilecektir. Örneğin Temmuz-Ağustos dönemi için süne tahribat oranı yüzde birin altında olup on iki on iki buçuk protein içeren buğdaylar altı yüz on bir T L ton, on iki buçuk on üç protein ihtiva eden buğdaylar altı yüz on yedi T L ton, yüzde on üç ve yukarısı protein içeren buğdaylar ise altı yüz yirmi üç T L tondan satın alınacaktır. Tabi burada da yine kademeli olarak diğer aylarda da artış aynı şekilde sağlanacaktır. Bu durumda geçen yılın beş yüz elli T L ton olan başlangıç fiyatına göre bu yıl kalitesine bağlı olarak yüzde on üç nokta yirmi yediye kadar fiyat artışı sağlanmış olmaktadır.
Danıştay devlet üniversitelerini Devlet üniversitelerinin tıp fakültelerinde öğretim üyesi olan doktorların mesai dışında çalışmasına izin verdi. Danıştay onuncu Dairesi, devlet üniversitelerinin tıp fakültelerinde öğretim üyesi olarak çalışan doktorların mesai dışında herhangi bir iş yapmalarını engelleyen Sağlık Bakanlığı yönetmeliklerinin ilgili hükümlerinin yürütmesini durdurdu.
Dairenin kararında Anayasa Mahkemesi'nin tam gün yasasıyla ilgili verdiği iptal kararına atıfta bulunuldu. Hükmün iptal edildiği anımsatıldı. Devlet Üniversitesi tıp fakültelerinde öğretim üyesi sıfatıyla doktorluk yapanlarla devlet hastanelerinde doktorluk yapanların aynı statüde değerlendirilmemesi gerektiğine işaret edildi. Anayasa Mahkemesi kararına aykırı olarak düzenlendiği öne sürülen yönetmeliğin hukuka aykırı olduğu öne sürüldü. Amerikan Başkanı Barack Obama borçlanma limiti sorunu konusunda kongre liderleriyle Beyaz Saray'da bir araya geldi. Toplantıda gergin anların yaşandığı öğrenildi.
Uh, this is the same shot you had yesterday, except we're wearing ties.
Amerikan Başkanı Obama'nın borçlanma sorunu konusunda kongre liderleriyle yaptığı dördüncü görüşmeden de bir sonuç alınamadı.
All right? Thank you very much. Thank you very much.
İki saat süren toplantıda Obama ile Cumhuriyetçi Kongre üyeleri arasında sert tartışmalar yaşandığı öğrenildi.
Thank you very much. Thank you very much.
İsminin açıklanmasını istemeyen bazı kaynaklara göre Obama toplantı sırasında soruna kısa vadeli çözüm bulma tekliflerini bir kez daha şiddetle reddetti.
All right, guys, uh, this is the same shot you had yesterday, except we're wearing ties today. All right? Thank you very much. Thank you very much.
Obama, bu benim başkanlığıma mal olabilir ama yine de teslim olmayacağım. Sanırım sınıra dayandı, artık yeter dedi. Konuyla ilgili toplantıların devam etmesi bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal borcu on dört nokta üç trilyon dolarlık tavana ulaştı. Bu rakam dünya ekonomik üretiminin yaklaşık beşte birine denk. Obama yönetiminin yeni borç para bulabilmesi için Amerikan Kongresi'nde Cumhuriyetçi ve Demokratların acilen uzlaşması gerekiyor.
I hope the economists are wrong.
Konuya ilişkin en kritik uyarı dünyanın en büyük üç uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından biri olan Moody's'ten geldi.
Today, except we're wearing ties today.
Kuruluş iki Ağustos'tan önce bir anlaşmaya varılamazsa Amerika Birleşik Devletleri'nin borçlarını ödeyemez duruma gelmesini göz önünde tuttuğunu ve notunu düşürebileceğini duyurdu.
All right? Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Böyle bir durumda dünya ekonomisinin alt üst olabileceği yorumları yapılıyor.
Thank you very much.